Hikayemizin adı Defne ve Sevgi Ormanı. Bir zamanlar yemyeşil ağaçlarla dolu, kuş cıvıltılarının hiç eksik olmadığı bir orman varmış. Bu ormanın içinde tavşanlar, sincaplar, ceylanlar, kaplumbağalar ve rengarenk kuşlar yaşarmış. Orman öyle güzelmiş ki gökyüzüyle yaprakların arasında güneş ışıkları dans eder, çiçekler tatlı kokularını yayar, rüzgar dalları ninni gibi sallarmış. Bir gün Defne adında meraklı, sevecen ve güler yüzlü bir çocuk ormana girmiş. Elinde küçük bir sepeti, kalbinde ise kocaman bir sevgisi varmış. Sepetinde biraz su, taze meyveler ve annesinin hazırladığı küçük çörekler bulunuyormuş. Ama en değerlisi Defne'nin içindeki iyilikmiş. Yürürken bir ağacın dibinde ağlayan minik bir sincap görmüş. "Merhaba küçük dostum, neden ağlıyorsun?" diye sormuş Defne. Sincap burnunu silerek, "Tavşan benimle oyun oynamak istemedi. Bana biraz kaba davrandı. Çok kırıldım," demiş. Bunun üzerine Defne sincapın elinden tutup tavşanı bulmaya gitmiş. Tavşan da üzgün bir şekilde otların arasında oturuyormuş. "Merhaba tavşancık, sen neden böyle düşüncelisin?" Tavşan başını eğmiş. "Sincap bana kızdı. Ben de kırıldım. Şimdi çok yalnızım." Defne biraz düşünmüş. Sonra sepetinden iki elma çıkarıp onları uzatmış. "Biliyor musunuz? Sevgiyi paylaşmak çok önemlidir. Bir meyveyi paylaşırsanız kalpleriniz de birbirine yaklaşır." Sincap ve tavşan önce birbirine bakmış. Sonra gülümseyerek elmalarını paylaşmışlar. Küçük bir ısırıktan sonra ikisi de kahkahalarla gülmeye başlamış. Kırgınlıkları sanki hiç yaşanmamış gibi ortadan kaybolmuş. Bunu gören kuşlar hemen dallara konup öyle güzel şarkılar söylemişler ki bütün orman neşeyle dolmuş. Renkli kelebekler kanatlarını çırpmış. Çiçekler rüzgarla dans etmiş.
Az ileride bir gölün kenarında kaplumbağa ile kirpi de tartışıyormuş. Kaplumbağa, "Sen çok hızlı yürüyorsun, beni beklemiyorsun," diye şikayet ediyormuş. Kirpi ise, "Sen de çok yavaşsın, hiç yetişemiyorum," diyormuş. Defne yanlarına gidip sepetinden küçük çörekleri çıkarmış. "Bakın," demiş. "Herkesin farklı özellikleri var. Kaplumbağa sabırlı, kirpi ise hızlı. Eğer birbirinizi severseniz farklılıklarınız sizi ayırmaz. Aksine tamamlar." Kaplumbağa ve kirpi çörekleri paylaşmış. Sonra el ele vererek gölün etrafında yürümüşler. Ormandaki bütün hayvanlar bu sahneleri görmüş. Hepsi bir araya gelerek büyük bir halka oluşturmuşlar. Kuşlar gökyüzünde uçmuş. Tavşanlar zıplamış. Sincaplar dallardan dallara atlamış. Hep birlikte Defne'nin etrafında toplanmışlar. "Defne," demişler, "bize sevgiyi hatırlattın. Artık biz bu ormana sevgi ormanı diyeceğiz. Çünkü senin sayende kavga yerine dostluğu, kırgınlık yerine paylaşmayı öğrendik." Defne sevinçle gülümsemiş. Sonra onlara şöyle söylemiş: "Sevgi kalplerimizi birleştiren görünmez bir ip gibidir. O ipi koparmadığınız sürece her zaman bir arada kalabilirsiniz." Ve o günden sonra ormanda bir tartışma çıktığında hayvanlar önce birbirine bakıp Defne'nin sözlerini hatırlamış. Sonra gülümsemiş, birbirine sarılmışlar. Sevgi ormanı dünyanın en mutlu ormanı olmuş. Defne ne zaman ziyarete gelse bütün hayvanlar onu sevinçle karşılamış. Kuşlar şarkı söylemiş. Tavşanlar dans etmiş. Sincaplar ise ona en tatlı fındıkları getirmiş. Ve sevgiyi kalbinde taşıyan herkes ormanda huzurla yaşamış.